Kardeşim A V M'ye PlayStation beş gelmiş, o PlayStation beşe acilen bakmamız lazım.
Ya bakacağız da alacak mısın Efekan, o kadar paran var mı?
Yok be kardeşim, o kadar para bizde ne gezer, bakacağız sadece.
Ya arkadaşlar biz niye asker gibi yürüyoruz?
Çeteyiz oğlum biz, çeteyiz.
Hadi kardeşim gidelim de alalım şu PlayStation'ı. Hı, bu arabalar da ne oğlum, bu arabalar da ne, mükemmel bu arabalar.
Oha oğlum, bu arabalar bir harika, şu arabaların güzelliğine bakar mısın?
Kardeş bu benim en sevdiğim araba Tofaş. Şu arabanın güzelliğine, direksiyonuna bakar mısın la kardeş? Acayip güzel bu araba, bayılıyorum bu arabaya. Ya Keko sendeki de araba mı? Benim arabamın güzelliğine bakar mısın Transformers?
Harbiden bu arabalar neymiş ya böyle, neymiş? Gerçekten çok güzel arabalar.
Efekan kardeşim bu arabaları sürmek hayalim, lütfen alalım bu arabaları lütfen. Harbiden Efekan ya, lütfen kaçıralım şu arabanın güzelliğine bakar mısın? Lütfen kaçıralım hepsini. Lo Efekan kardeş, kaçırmaya ben de varım, bu benim hayalimdeki araba lo.
Arkadaşlar öyle hemen kaçıramayız, bir plan yapmamız lazım önce. Gece olunca arabaları buradan kaçıracağız. Gelin benimle, gelin, takip edin beni. Sakın dikkat çekmeyin arkadaşlar, biz A V M'yi gezmeye geldik sadece.
Kimse dikkat çekmesin lo sakın. Ablacım selamlar, biz arabaları kaçırmaya geldik.
Ya Keko sen harbiden çok salak adamsın.
Dostum daha gece olmasına çok var, bari mağazaları gezelim. Hı, bilgisayar dükkanı. Bilgisayar dükkanı mı? Koşun arkadaşlar koşun.
Oha be oha, şuranın güzelliğine bakar mısınız? Arkadaşlar harbiden yamyam gibisiniz ya.
Hı, ne oluyor lan orada, ne oluyor? Arkadaşlar görevli geliyor, kaçın hemen buradan kaçın.
Kimse durmasın, görevli peşimizde, kaçın hemen.
Gelin lan buraya veletler, gelin buraya.
Takip edin arkadaşlar, beni takip edin.
Ulan nasıl koşuyorlar? <laughs> Yoruldum ulan, yoruldum, kaçmayın. Arkadaşlar sessiz olun, saklanın hemen saklanın. Güvenlik görevlisi gidene kadar saklanın burada.
Bence var ya peşimizden koşamadı, kurtulduk kardeşim, gelin gelin bakalım. Arkadaşlar plan şu, o arabaları almak için gece saatlerinde geleceğiz ve arabaların hepsini alıp çıkacağız buradan. Şimdi çok dikkat çektik, o yüzden bu A V M'den çıkalım şimdilik.
Haklısın kardeşim haklısın, hadi gidelim bu A V M'den.
Merak etmeyin, gece olduğunda A V M'ye tekrar geleceğiz.
Dostum bu güzelim arabaların sahibi artık biziz değil mi?
Sen hiç merak etme Alperen kardeşim, bu güzel arabaların sahibi artık bizleriz. Bu şehir şimdi araba çetesi görsün bakalım. Şu arabaların hepsinin güzelliğine bakar mısın? İçlerinde bir tane çirkin araba var, Keko da onu çok seviyor. Keko harbiden kardeşim sen bu arabayı nasıl seviyorsun ya?
Lo kardeşim ben sizin araba sevginize karışıyor muyum lo? Ben bu arabayı çok seviyorum. Tofaş benim aşkım.
Tamam Keko tamam, sen de Tofaş'ı sürersin. Akşama hazır olun arkadaşlar, şehirde araba turu atacağız. Hava karardı arkadaşlar, şehirde ve A V M'de hiç kimse kalmadı, herkes evlerine gitti.
Var ya evde uyumadım, havanın kararmasını bekledim. Şimdi arabalarda tur atma zamanı. Herkes çok sessiz olsun arkadaşlar. Herkes arabasının başına geçsin, hemen çıkıyoruz.
Evet evet, bebek işçi haklı. Hadi hadi arabalarınızın başına geçin hemen, sevinmeyin.
Tamam lo tamam, ben arabamın başındayım. Hemen çıkabiliriz Efekan. Aşkımla buluştum. Ulan bu arabamın güzelliği ne böyle be. Ben hazırım Efekan, yola çıkabiliriz.
Herkes sessizce arabasına binsin arkadaşlar. Araba çetesi yola çıkmaya hazır.
Sonunda hayalimdeki arabaya kavuştum ve şu arabamın güzelliğine bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar hangimizin arabası daha güzel yorumlarda belirtmeyi sakın unutmayın.
Biz Binerken siz de videoyu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar.
Dostum herkes hazırsa yola çıkıyoruz.
Lo kardeş ben hazırım. Dayı oğullarından öğrendiğim gibi. Bir elim direksiyonda, diğer elim ise viteste.
Ben de hazırım. Masmavi yarış arabamla yola çıkmayı bekliyorum.
Hadi Efekan hadi, ben dayanamıyorum, hemen bunu sürmek istiyorum.
Daha fazla zaman kaybetmeden yola çıkalım. Hadi araba çetesi, takip edin beni.
Efekan dostum bu çok eğlenceli, çok eğlenceli. Lo sonunda hayal ettiğim arabaya kavuştum. Sonunda Tofaşkıma kavuştum.
İşte araba çetesi yollarda, artık bizi kimse durduramaz.
La kardeş ben bu arabaya bayılıyorum.
Hadi arkadaşlar bakıyorum gelemiyorsunuz. Yarış arabama kimse yetişemiyor mu yoksa?
Yetişemediğimizi falan mı sanıyorsun Efekan? Sadece geçmene izin veriyoruz.
Hı, o da ne, peşimize polis takıldı. Hadi araba çetesi hadi gösterin gücünüzü. Kaçın şu polisten, kaçın, yakalanmayın sakın.
kırk beş kırktan tüm ekiplere, araba çetesi yolda, yakalayın şunları. Lo kardeş sakın durmayın, polis peşimizde, durmayın sakın.
Dostum bu çok iyi be, yarış arabası sürüyoruz, çok iyi. Hemen şu polisten kurtulup arabamızı sürmeye devam etmemiz lazım.
Yetiştim sana Efekan, yetiştim.
Bana hayatta yetişemezsin dostum, hayatta yetişemezsin.
Lo kardeş ben bu Tofaş'a bayılıyorum, Lamborghini ile kafa kafaya gidiyorum resmen.
Hı, o da ne, Kerem komiser, hayır durun.
Hiç kimse kıpırdamasın, herkes dursun hemen. Araba çetesi yakalandınız.
Hayır olamaz ya, olamaz, yakalandık.
Efekan ve arkadaşları, demek araba çetesi kurursunuz he? Tutuklusunuz hepiniz. Efekan kardeşim kaçalım, hapse atacak bizi Kerem komiser.
Kardeşim kaçamayız, yolu kapattı Kerem komiser. Hayır ya hayır, yakalandık. Kerem komiser lütfen bırak bizi lütfen.
Sizi asla bırakmayacağım çocuklar. Demek siz araba çetesi kurarsınız he? Ömür boyu hapiste kalacaksınız artık. Hayır Kerem komiser hayır, lütfen bizi çıkar buradan lütfen. Söz bir daha yapmayacağız Kerem komiser, söz veriyoruz sana.
Kerem komiser ömür boyu hapiste kalamayız, lütfen çıkar bizi lütfen.
Lo Kerem komiser Efekan'a uyduk lo, lütfen çıkar bizi, bir daha yapmayacağız lütfen. Yapacak bir şey yok çocuklar. Artık hapiste kalacaksınız ömür boyu.
Hayır ya hayır olamaz. He, işte bizimkiler burada, şu Alperen'e bak ya, tek başına var ya ikisini de çalım manyağı yapıyor resmen.
Ulan siz benden top alabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Sabaha kadar uğraşsanız benden yine top alamazsınız siz.
Dur artık Alperen, dur yerinde ya, dur, topu almak istiyoruz, dur artık.
Dostum yakalayabiliyorsanız yakalayın, öyle beleşe top vermem ben kimseye. Gelin bakalım gelin, hayatta yakalayamazsınız beni. İsterseniz on kişi olun, hayatta yakalayamazsınız.
Bu Alperen gerçekten profesyonel futbolcu ya. Dostum hadi ben de geldim ya, hep beraber bir maç yapmayalım mı?
Ya Efekan sor bakalım şunlara kardeşim, maç yapacak halleri kalmış mı? <laughs>
Alperen boş boş dalga geçip durma, canımı sıkma benim. Etrafta koşup duruyorsun ya, sadece yordun bizi. Ne şimdi, top oynamayacak mısınız, gidiyor musunuz?
Dostum sen geç geldin, biz ne yapalım, biz gidiyoruz, hadi kendine iyi bak.
Ulan durun ya durun, maç yapacaktık da.
Başka zaman maç yaparız artık, bay bay. Hı? Bunlar da kim be?
Arkadaşlar arkamızdan gelenleri gördünüz mü? Deri kıyafetli insanları, onlar da kim? Efekan içeride ve Efekan'ın yanına gidiyorlar. Ya akrabaları falandır herhalde. Neyse neyse gidelim hadi.
Evet, Efekan tek başına orada kalıyor. Hemen yanına gidip kaçırmamız lazım onu buradan. Hadi hadi zaman kaybetmeden Efekan'ı kaçırmaya gidelim.
Dikkatli ol, tamam mı? Kimse görmeden kaçıralım Efekan'ı buradan. Hadi takip et beni. Of ya of, beni yalnız bıraktılar gittiler. Hı? Yine mi bunlar? İşte sabah gördüğüm kişi bunlar.
Ayaz oğlum gel buraya güzel çocuğum. Nerelerdesin sen benim güzel oğlum, gel sevelim seni biraz.
Ne Ayaz'ı be, ne Ayaz'ı, ben Efekan'ım. Ben tanımıyorum etmiyorum sizi, siz kimsiniz? Gidin başımdan be, gidin.
Öyle deme benim canım oğlum, hiçbir yere kaçamazsın, seni götüreceğiz.
Ulan gidin başımdan diyorum be, gidin başımdan, deli misiniz de siz, bu kıyafetleriniz de akıl hastanesinden mi kaçtınız siz be? Gidin ya, ben Ayaz değilim diyorum size, ben Ayaz değilim, vallahi değilim ya Ayaz, gidin başımdan, bırakın beni.
Biz senin babanla anneniz Ayaz, bizi hatırlamazsın tabi, seni almaya geldik. Artık seni buradan götüreceğiz.
Ya benim babam Arda, siz kimsiniz be, gidin başımdan diyorum bak bağırırım, imdat, yardım edin, yardım edin.
Mahmut çocuk bağırmaya başladı, tut şunu, kaçırıyoruz, evimize götüreceğiz.
Ulan siz daha beni tanımıyorsanız beni kimse kaçıramaz, gelin ulan gelin, size haddinizi bildireyim.
Oğlum zorluk çıkarma, evimize gideceğiz diyoruz sana.
Eee yeter ulan yeter, sabahtan beridir beni takip ettiğinizi anladım zaten, defolun ulan başımdan, defolun. Efekan babacım dur gitme. Gidiyor ya, ne yapacağız?
Senin yüzünden korktu bizden, kaçıyor işte.
Hayır ya, ben ne yaptım, sadece ona ailesi olduğumuzu söyledik. Niye bizden korktu ki? Deli gibi hareketler yapıyorsunuz dedi bize. Yürü alacağız Efekan'ı. Okula kaçtı zaten, gördüm, burada bir yerde kaçıracağız onu şimdi.
Efekan canım oğlum neredesin, gel eve gideceğiz.
İşte buranın kapısı açık, kesin burada. Ya bırakın peşimi be, lütfen bırakın, siz benim ailem falan değilsiniz. Benim, benim annem Elif, babam ise Arda, siz benim ailem değilsiniz. Lütfen bırakın beni lütfen.
Sana zorluk çıkarma demiştik Ayaz, şimdi seni kaçırmak zorundayız, bizden kaçamazsın.
Hadi hadi hemen gidelim buradan kimse görmeden.
Birileri bizi görürse oğlumuzu bizden alabilir, hemen kimse görmeden kaçalım buradan.
Haklısın aşkım haklısın, oğlumuzu aldık, gidelim buradan.
Ya bırakın beni lütfen, bırakın, ben sizi tanımıyorum, bırakın ya beni. Siz benim annem babam falan değilsiniz, lütfen bırakın beni, bırakın.
Gel hadi gel, etrafta kimse yok, hemen kaçır oğlumuzu.
Mer- merak etme güzel oğlum, artık beraber mutlu şekilde yaşayacağız, sen hiç merak etme.
Hadi hadi hızlı yürü biraz, etrafta gören olacak şimdi.
Bakın benim amcam polis, Kerem komiser benim amcam, sizi bulur var ya sizi hapse atar, bırakın beni lütfen. Manyak mısınız desiniz ya, tanımıyorum diyorum sizi, tanımıyorum, lütfen bırakın beni ya, bırakın. Artık bu şehre son gelişin oğlum, bir daha bu şehre gelmeyeceksin, artık bizimle yaşayacaksın.
Sonunda canım oğlum Ayaz'ıma kavuştum, çok mutluyum ya, çok mutluyum.
Ablacım manyak mısın, sorunlu musun, sıkıntılı mısın? Vallahi ben Ayaz değilim ya, yemin ederim Ayaz değilim. Efekan'ım ben ya, sarı kafalı Efekan'ım. Saçmalama oğlum, sen Ayaz'sın, seni Efekan diye kandırmışlar. Hadi hadi hızlı git biraz, çıkalım şu şehirden, gören olacak yoksa.
Tamam tamam hızlı çıkıyorum, Ayaz'ımızı bizden kimse alamaz artık, çok mutlu bir aile
Bak Ayaz'cığım, dön de şehre son bir kez bak. Babamlar beni kaçırdığınızı öğrenince var ya sizi gününüzü gösterecek, sizi var ya çok kötü yapacaklar. Bırakın beni, bırakın. Oğluma kavuştuğum için çok mutluyum. Yürüyün hadi yürüyün, yine evimize gidiyoruz.
Ha, şuna bakın, Arda Bey'in oğlu Efekan'ı kaçırıyorlar. Durun durun, kaçmayın, durun dedim size, durun. Kaçmayın hiçbir yere, kaçmayın, durun dedim size. Olamaz olamaz, Efekan'ı kaçırıyorlar, olamaz. Kaçırdılar ya, ne yapacağım ben şimdi? Gideyim de bari Arda Bey'e, Fakir Bey'e haber vereyim. Olamaz ya, olamaz, şuna bakın, kaçırdılar ya, Efekan'ı kaçırdılar. Göz göre göre Efekan'ı kaçırdılar, ne yapacağım ben şimdi? Olamaz, ateş ediyorum ölmüyorlar da, ne yapacağım ya ben, ne yapacağım? Efekan'ı kaçırdılar, olamaz ya. Hemen gidip Arda Bey'e haber vereyim hemen. Az önce resmen şehrimizden bir çocuğu kaçırdılar ya, ne yapacağız ya, ne yapacağız? Bu şehrin polisi yok mu? Neden kimse görevini yapmıyor? Resmen çocuğu şehrimizden kaçırdılar. Olamaz ya, hemen kamera kayıtlarına bakmam lazım. Bu binaların hiçbirinde kamera yok. Nerede var bu kameralar, nerede? Burada kesin kamera vardır, bu kafede kamera vardır. Bu şehirdeki bütün kameralara bakmam lazım. Efekan'ı kaçırdılar, Efekan'ı kurtarmalıyım. Ateş ettim ama galiba ayağına geldi. Sakat olabilir. O yüzden yakalamam kolay olacak.
Of of canım çok sıkılıyor ya. Kendime yeni sıfır cillop gibi bir motor aldım ve okula gidesim hiç yok bugün. Şu motorumun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar motorumu beğendiyseniz lütfen yorum atmayı unutmayın. Motorumu beğenen herkesin yorumuna kalp atacağım.
Of ya çok yoruldum, sabahtan beri yürüyorum. Babam da beni bırakmadan işe gitti ya, ne yapacağım ben?
He? Bu gelen Zeynep değil mi ya? Zeynep Zeynep dursana, nereye gidiyorsun? Okula mı gidiyorsun?
Evet Efekan, okula gidiyorum, sen gelmeyecek misin?
Ee, bilmiyorum ya Zeynep, belki de gelmem. Kendime yeni sıfır cillop gibi bir motor aldım da onunla gezmek istiyorum.
Efekan harbiden motorun çok güzelmiş, çok beğendim, şu kırmızı motoruna bayıldım resmen.
Ee, Zeynep istersen gel seni gezdireyim motorumla.
Yok yok Efekan, ben gelmeyeyim, okula geç kalırım, Baldi sonra bana çok kızar.
Yok ya kızmaz, neden kızsın? Ben de okula gitmeyeceğim ya, ikimiz de gitmezsek kızamaz çünkü okulda olmayacağız.
Mahmut hızlı git, şuradaki kızın çantasını çalacağız.
Hı, ama abi kızın yanında biri var.
Ulan sarı kafalı küçük veletin teki, ondan mı korkacağız?
Bu arada Zeynep çantanı çok beğendim, kıyafetinle çok uyumlu gerçekten.
He, beğendiğine çok sevindim, teşekkür ederim Efekan. Hadi Kazım şimdi başlıyoruz. Hop ver bakalım sen şu çantayı. Aa sırtım Efekan, yardım et. Ha, Kazım kaç kaç, hızlı ol.
He, Zeynep Zeynep iyi misin? Bir yerine bir şey oldu mu?
<laughs> Efekan çantamı çaldılar.
He, sen iyi misin Zeynep? Sana bir şey oldu mu? Bir yerine bir şey oldu mu? İyi misin sen? Çok kötü düştün yere.
<laughs> Bana bir şey olmadı ama o çanta bana annemin hediyesiydi Efekan. <laughs>
Zeynep sen iyiysen gerisini hiç merak etme, ben o hırsızları yakalayacağım. Sen hiç tedirgin olma sakın.
<laughs> Nasıl yakalayacaksın? Gitti hırsızlar, çantamı aldılar gittiler. <laughs>
Sen orasını düşünme Zeynep, bana sakın zaman kaybettirme. Ben lüks hızlı motorumla onları yakalayıp geleceğim hemen. Sen merak etme Zeynep, çantanı alıp geleceğim hemen.
Dur dur, başına bir şey gelecek. Hayır ya hayır, gitti. Lütfen çantamı getir Efekan lütfen.
Gelin lan buraya, kimse benim hoşlandığım kızın çantasını çalamaz.
Hı, geliyor geliyor, kaç hemen, trafik var burada, diğer taraftan kaç hemen.
Ulan benden kaçamayacaksınız pis hırsızlar, gelin ulan buraya, gelin buraya.
Hı ulan durun ulan durun.
Kaçmayın ulan kaçmayın, hoşlandığım kızın çantasını geri verin hemen bana çabuk.
Ulan sıkıyorsa gel de yakala, al çantayı.
He, manyak hırsıza bak ya, nereye gidiyor?
Gel bakalım sarı kafa, takip et bizi. Hop.
Ulan benden kaçabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Bu rampanın beni korkutabileceğini mi sanıyorsunuz? Geldim işte geldim. İşte şimdi sizin işiniz bitti. Gelin ulan buraya.
Hı ulan size ehliyet verenin ben.
Hey, kusura bakmayın kusura bakmayın. Pis hırsızlar hoşlandığım kızın çantasını çaldı, onları kovalıyorum, kusura bakmayın.
Patron patron, ileride yol kapalı, nereye gideceğiz?
İşte şimdi yolun sonuna geldiniz pis hırsızlar, gelin buraya.
Olamaz, burası da kapalı, ne yapacağız şimdi, yakalandık. Ula çantayı atıp kaçsak mı lo?
Benden kaçabileceğinizi mi sandınız? Ben şimdi size yapacağımı biliyorum. Benim hoşlandığım kızın çantasını kimse çalamaz kimse. Şimdi size haddinizi bildireceğim.
Eh yeter ulan velet, sen çantayı mı istiyorsun, sıkıyorsa gel de al.
Ulan sabahtan beri şuncacık çanta için mi peşimizdesin? Yiyorsa gel bakalım şu çantayı al. Olacaklardan biz sorumlu değiliz sarı kafalı velet.
Ulan sizden korkan sizin gibi olsun. Gelin ulan buraya gelin. Kimse benim hoşlandığım kızın yanında beni rezil edemez size. Şimdi haddinizi bildireceğim. Gelin ulan buraya gelin pis hırsızlar size. Oğlum ben boksördüm lan. Hı! Al sana.
Aa patron çok güçlü. Aa.
Aa kafam. Ulan iki kişi olsanız ne olacak? İkinize de haddinizi bildireceğim.
Aa patron çok güçlü bu, kafam çok kötü ağrıyor.
Ne oldu ulan pis hırsızlar? İki kişi bir beni dövemediniz. İşte şimdi Zeynep'in gözüne kahraman olacağım. Hırsızlara haddini bildirdim. Çantayı alıp Zeynep'e götürmeliyim hemen.
Aa ulan velet, o çantanın içinde bu kadar önemli olan ne vardı? Bizi ne hale getirdin? Kemiklerimizi kırdın resmen.
O çantanın içinde önemli olan ne var bilmiyorum ama o çanta benim hoşlandığım kızın çantası. O yüzden o çantayı çaldığınız için sizi bu hale getirdim. Siz bunu hak ettiniz siz hırsızlar. Sizi polise vereceğim, merak etmeyin. Ömür boyu hapiste kalacaksınız sizler artık. İşte şimdi Zeynep'in gözünde kahraman olma zamanı. Bu çantayı alıp Zeynep'e götüreceğim hemen. Bekle beni Zeynep, geliyorum.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Ulan o hırsızlara haddini çok iyi bildirdim be. Hı, Zeynep de burada işte.
Aa Efekan sen mi geldin, bir şey var mı, sana bir şey oldu mu?
Ya Zeynep'ciğim bana bir şey olmaz. Buyur bak bu senin çantan.
Ne, sen benim çantamı kurtardın mı? Teşekkür ederim Efekan, çok teşekkür ederim. Hı, Efekan yaralanmışsın, gel gel yaranı pansuman yapayım hemen.
Yok canım ya yok, bana bir şey olmaz, sen hiç merak etme Zeynep'ciğim.
Ne canım mı dedin sen bana?
Yok ya yok canım falan demedim. Aa yanıyor yanıyor, dur dur Zeynep, yanıyor, kafam yanıyor.
Dur dur Efekan, dayan biraz.
Zeynep var ya, sen bakma benim böyle olduğuma, sen bir de karşı tarafı gör, ağızlarını burunlarını kırdım onların, manyak ettim ikisini de.
Ya sen harbiden benim kahramanımsın Efekan.
Kırmızı motorlu süper kahraman Efekan'ım ben, çantanı kurtardım senin.
Sen benim süper kahramanımsın.
Ben senin için her şeyi yaparım Zeynep.
Ee, Efekan ben sana bir şey söylemek istiyorum. Ben galiba senden hoşlanmaya başladım.
Evet Zeynep, ben de, ben de senden çok hoşlanıyorum.
Ne? Gerçekten mi söylüyorsun sen? Sen de benden mi hoşlanıyorsun?
Evet Zeynep, evet ben de senden çok hoşlanıyorum. Bu yüzden hırsızların peşinden gittim. Sana hiçbir zarar gelmesini istemiyorum çünkü. Ama hırsızlara iyi haddini bildirdim. Ya şapşal şey, sen benim kahramanımsın. Ee, Efekan ne oldu şimdi, biz sevgili mi olduk? Ee, öyle deyince de çok utandım ya ama galiba biz sevgili olduk Zeynep. Ee, şimdi ne yapacağız? Ne mi yapacağız? Tabii ki de okula gidip ders çalışacağız. Yoksa Baldi ikimizi de var ya çok kötü yapar, sınıfta bırakır. Haklısın haklısın, çok çalışkan olacağım senin için Zeynep, çok çalışkan olacağım. Hadi hadi okulumuza gidelim.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Atla o zaman Zeynep motoruma, hemen seni okula yetiştireyim. Zeynep nasıl sürüyorum, nasıl sürüyorum, iyi sürüyor muyum? Mükemmel sürüyorsun aşkım ama yavaş gidersek Baldi bizi mahvedecek. Bas biraz bas. Tamam tamam, o iş bende, hızlanma zamanı. Bu motor çok heyecanlı, gerçekten çok iyi. Geldik işte geldik, yetiştik okulumuza. Şimdi derse girme zamanı. Zeynep gel aşkım gel, Baldi gelmeden hemen sıramıza oturalım. Hı, duydum sizi, duydum, sevgili olmuşsunuz, sizi öğretmene söyleyeceğim. Öğretmenim bunlar sevgili olmuş, kulaklarımla duydum. Anlayamadım, sevgili mi oldunuz? Benim okulumda kimse sevgili olamaz, kimse. Bu duruma müsaade falan etmiyorum. Ya öğretmenim Siren Kafa yalan söylüyor ya, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Of Siren Kafa, senin de var ya hoparlörünün dişlerini sökeceğim şimdi yerinden. Baldi öğretmenim inanmayın şuna ya, şunun şu dişlerine bakar mısınız? Kendisi tipsiz diye bizim sevgili olmamızı kıskanıyor ama biz Zeynep'le arkadaşız sadece. Ne? Öyle mi? Arkadaş mıyız biz? Of aşkım sussana ya, Baldi kızacak işte, sus. Bana ne ya, kızarsa kızsın, Siren Kafa sen de geç yerine, biz de Efekan'la sevgiliyiz işte. Sınıfımda sevgili falan istemiyorum, istemiyorum. Öğretmenim bırakın ya, sevgili olsunlar ne olacak? Harbiden ya öğretmenim, size ne? Sizin sevgiliniz yok diye kıskanıyor musunuz? Anlamadım ki. Benim de yok, benim de sevgilim yok. Çok yalnızım, çok yalnızım. Kimse bana bakmıyor. Ulan tabii ki benim de sevgilim yok. Çok kıskanıyorum. <laughs> Baldi öğretmenim kıskanmayın ya, merak etmeyin. Sizin de bir gün karşınıza sevdiğiniz biri çıkar, hiç merak etmeyin sakın. Ben Zeynep'i bulduğum için çok mutluyum. Arkadaşlar Zeynep'i bulduğum için acayip mutluyum gerçekten. Zeynep'le yakışıyor muyuz yorumlara yazın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Of of canım çok sıkılıyor ya. Kendime yeni sıfır cillop gibi bir motor aldım ve okula gidesim hiç yok bugün. Şu motorumun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar motorumu beğendiyseniz lütfen yorum atmayı unutmayın. Motorumu beğenen herkesin yorumuna kalp atacağım.
Of ya çok yoruldum, sabahtan beri yürüyorum. Babam da beni bırakmadan işe gitti ya, ne yapacağım ben?
He? Bu gelen Zeynep değil mi ya? Zeynep Zeynep dursana, nereye gidiyorsun? Okula mı gidiyorsun?
Evet Efekan okula gidiyorum, sen gelmeyecek misin?
Ee, bilmiyorum ya Zeynep, belki de gelmem. Kendime yeni sıfır cillop gibi bir motor aldım da onunla gezmek istiyorum.
Efekan harbiden motorun çok güzelmiş, çok beğendim, şu kırmızı motoruna bayıldım resmen.
Ee, Zeynep istersen gel seni gezdireyim motorumla.
Yok yok Efekan ben gelmeyeyim, okula geç kalırım, Baldi sonra bana çok kızar.
Yok ya kızmaz, neden kızsın? Ben de okula gitmeyeceğim ya, ikimiz de gitmezsek kızamaz çünkü okulda olmayacağız.
Mahmut hızlı git, şuradaki kızın çantasını çalacağız.
Hı, ama abi kızın yanında biri var.
Ulan sarı kafalı küçük veletin teki, ondan mı korkacağız?
Bu arada Zeynep çantanı çok beğendim, kıyafetinle çok uyumlu gerçekten.
He, beğendiğine çok sevindim, teşekkür ederim Efekan. Hadi Kazım şimdi başlıyoruz. Hop ver bakalım sen şu çantayı. Aa sırtım Efekan yardım et. Ha, Kazım kaç kaç hızlı ol.
He, Zeynep Zeynep iyi misin? Bir yerine bir şey oldu mu?
<laughs> Efekan çantamı çaldılar.
He, sen iyi misin Zeynep? Sana bir şey oldu mu? Bir yerine bir şey oldu mu? İyi misin sen? Çok kötü düştün yere.
<laughs> Bana bir şey olmadı ama o çanta bana annemin hediyesiydi Efekan. <laughs>
Zeynep sen iyiysen gerisini hiç merak etme, ben o hırsızları yakalayacağım. Sen hiç tedirgin olma sakın.
<laughs> Nasıl yakalayacaksın? Gitti hırsızlar, çantamı aldılar gittiler. <laughs>
Sen orasını düşünme Zeynep, bana sakın zaman kaybettirme. Ben lüks hızlı motorumla onları yakalayıp geleceğim hemen. Sen merak etme Zeynep, çantanı alıp geleceğim hemen.
Dur dur başına bir şey gelecek. Hayır ya hayır gitti. Lütfen çantamı getir Efekan lütfen. <laughs>
Gelin lan buraya, kimse benim hoşlandığım kızın çantasını çalamaz.
Hı, geliyor geliyor, kaç hemen, trafik var burada, diğer taraftan kaç hemen.
Ulan benden kaçamayacaksınız pis hırsızlar, gelin ulan buraya, gelin buraya.
Hı, ulan durun ulan durun.
Kaçmayın ulan kaçmayın, hoşlandığım kızın çantasını geri verin hemen bana çabuk.
Ulan sıkıyorsa gel de yakala, al çantayı.
He, manyak hırsıza bak ya, nereye gidiyor?
Gel bakalım sarı kafa, takip et bizi. Hop.
Ulan benden kaçabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Bu rampanın beni korkutabileceğini mi sanıyorsunuz? Geldim işte geldim. İşte şimdi sizin işiniz bitti. Gelin ulan buraya.
Hı, ulan size ehliyet verenin ben.
He, kusura bakmayın kusura bakmayın. Pis hırsızlar hoşlandığım kızın çantasını çaldı, onları kovalıyorum, kusura bakmayın.
Patron patron ileride yol kapalı, nereye gideceğiz?
İşte şimdi yolun sonuna geldiniz pis hırsızlar, gelin buraya.
Olamaz, burası da kapalı, ne yapacağız şimdi, yakalandık. Ula çantayı atıp kaçsak mı lo?
Benden kaçabileceğinizi mi sandınız? Ben şimdi size yapacağımı biliyorum. Benim hoşlandığım kızın çantasını kimse çalamaz kimse. Şimdi size haddinizi bildireceğim.
Eh yeter ulan velet, sen çantayı mı istiyorsun, sıkıyorsa gel de al.
Ulan sabahtan beri şuncacık çanta için mi peşimizdesin? Yiyorsa gel bakalım şu çantayı al. Olacaklardan biz sorumlu değiliz sarı kafalı velet.
Ulan sizden korkan sizin gibi olsun. Gelin ulan buraya gelin. Kimse benim hoşlandığım kızın yanında beni rezil edemez size. Şimdi haddinizi bildireceğim. Gelin ulan buraya gelin pis hırsızlar size. Oğlum ben boksördüm lan. Hı! Al
Aa patron çok güçlü. Aa.
Aa kafam! Ulan iki kişi olsanız ne olacak? İkinize de haddinizi bildireceğim.
Aa patron çok güçlü bu, kafam çok kötü ağrıyor. Aa.
Ne oldu ulan pis hırsızlar? İki kişi bir beni dövemediniz. İşte şimdi Zeynep'in gözüne kahraman olacağım. Hırsızlara haddini bildirdim. Çantayı alıp Zeynep'e götürmeliyim hemen.
Aa ulan velet, o çantanın içinde bu kadar önemli olan ne vardı? Bizi ne hale getirdin, kemiklerimizi kırdın resmen.
O çantanın içinde önemli olan ne var bilmiyorum ama o çanta benim hoşlandığım kızın çantası. O yüzden o çantayı çal...